Hani beğeniyoruz, beğenmiyoruz falan değil. Türkiye'de şu anda bir iktisat politikası yok. Bu dolara böyle oluyor değil, liraya böyle oluyor. Türkiye'den kaynaklanan bir şeyden bahsediyoruz. Yabancı yatırımcı Türkiye'den çıktı zaten. Türkiye piyasalarında yabancı yatırımcı yok. Şu anda her ne yapılıyorsa bunu Türkiye'de yerleşik insanlar kendileri için doğru olduğunu düşündüğü için yapıyorlar. Türkiye'nin genel yönetişim sorununun yarattığı sorunların hepsinin birden su üstüne çıktığı bir an görüyoruz şu anda. Şu anda bakıyorsunuz bizim uyguladığımız para politikası faizi enflasyonun altında tutuyor. Dolayısıyla lira cinsinden yaptığınız yatırımda elde ettiğiniz getiri sizi zaten enflasyona ezdiriyor. Ve bu para politikasının doğrudan bir sonucu. Bunun olduğu bir ortamda döviz kurunu tutmak söz konusu değil. İşte New York bilmem ne yapıyor falan değil. Yabancı yatırımcı Türkiye'den çıktı zaten. Türkiye piyasalarında yabancı yatırımcı yok. Şu anda her ne yapılıyorsa bunu Türkiye'de yerleşik insanlar kendileri için doğru olduğunu düşündüğü için yapıyorlar. Şu anda Türkiye'deki mevduatın yarıdan fazlası döviz cinsinden mevduata döndü zaten. Yaptıkları şey de kendileri bakımından yanlış bir şey hiç değil. Çünkü gerçekten bu iktisat politikasının sonucu enflasyon ve gerçekten de şu anda gördüğümüz gibi döviz tutuyor olmak enflasyona karşı koruyor. Çünkü enflasyonla beraber kur yükseliyor. Türkiye'de enflasyon yüzde on iki, Amerika'da sıfırla bir arasında geziniyor. Döviz kuru dediğimiz şey iki paranın birbiri cinsinden fiyatı. Mal ve hizmet cinsinden değeri düşen Türk lirasının mal ve hizmet cinsinden değeri düşmeyen paralar karşısında da kıymetsizleşeceği aşikar. Dolayısıyla lira ucuzlamak zorunda. Biz bunu doların pahalanması diye Türkiye'de kullanıyoruz. Liranın neden değer kaybettiğinde e, orta vadede anlaşılmayacak bir şey yok. Bizim para politikamız enflasyona yol açtığı için. Niye şu anda oluyor? E, onun şöyle bir acıklı diyeyim cevabı var. Çünkü bu çok iyi anlaşılmış bir mekanizma ve artık olması gerekmiyor. Siz eğer bu şekilde enflasyona yol açacak bir para politikası izliyorsanız, para arzınızı arttırıyorsanız, yani bizim Merkez Bankamızın yaptığı gibi ortalığa para saçıyorsanız e, ve bizim hükümetimizin yaptığı gibi bankalarınıza siz de para yaratın, kredi verin, kredi verin. Dolayısıyla ortalıktaki Türk lirası miktarını arttırıyorsanız, paranız diğer paralar karşısında değer kaybedecek, kur yükselecek. Çeşitli nedenlerle bu istenmiyor. Merkez Bankası bir eliyle lira çıkartıyor ortaya. O lirayı alanlar da bir noktada ya burası nasıl memleket, hani bu paranın değeri kuş olacak, en azından değerini koruyacak olan döviz alayım ben diyorlarsa kendin zaten dövize talep yaratıyorsun. O, o dövize talep döviz fiyatını yükseltmesin diye ben satacağım dediğiniz zaman rezervlerinizi satmaya başlıyorsunuz. O kadar büyük bir rezerv zaten yok. Ama bu hızla satıldığı zaman bu rezervler Merkez Bankası bir takım e, ne diyeyim yaratıcı işler yapıp işte bankalardan borç alayım ama o borç gibi gözükmesin, aldığım tarafı bilançomda gözüksün, geri ödemem gereken kısmı bilanço dışında kalsın falan gibi illegal olmayan, e, anlayanın da hemen görüp ya sen bunu yapıyorsun dediği ama hani bilançoya rezerve bakmaya alışıksanız eğer o rezervleri biraz güzel gösteren bir işleri epey bir zamandır yapıyordu.
Bunlar devam edemeyecek şeyler. Bu anlattığımdan hemen görüyorsunuz zaten bunun sonunun olmak zorunda olduğunu. Sorulardan bir tanesi niye şimdi geldi sonu? Yani Merkez Bankası ve bankalar vazgeçtiler bu şekilde kamu bankaları müdahale etmekte. Niye şimdi vazgeçtiler? Neden şu anda oldu? Bilmiyorum. Ee, ama devam edemeyecek şeyler devam edemiyorlar. Başımıza gelen budur. Şu anda tamamen Türkiye'ye has. Dünya genelinde dolar aslında değer kaybediyor. Ee, Euro'ya karşı da başka birçok paraya karşı da dolar hani öyle yüzde on, yirmi, otuzdan falan bahsetmiyoruz şu anda ama e, bir şey oluyorsa hafif hafif değer kaybediyor. Halbuki e, Türkiye'de şunu görüyoruz. Yani biz bunu dolardan konuşmaya alışık olduğumuz için dolar diyoruz ama e, Euro'ya karşı ne oluyor, ne bileyim yene karşı ne oluyor falan deseydik gene aynı şey oluyor. Bu dolara böyle oluyor değil, liraya böyle oluyor. Türkiye'den kaynaklanan bir şeyden bahsediyoruz. Menkul kıymet fiyatları ile ilgili bu şekilde öngörüde bulunmak kolay değil. Ee, şimdi şunu söylemek mümkün. Az evvel anlattığım mekanizma nedeniyle Türkiye'de enflasyon düşmeden lira değer kaybetmeye devam edecek. Bunun orta vadede doğru olmak zorunda olduğu aşikar. Ama yarın yükselmeye devam eder mi? Haftaya yükselmeye devam eder mi? Piyasa dinamiklerine hem özellikle e, buna para politikası tepkisine bağlı. Yani Merkez Bankası çıkıp ya bir dakika ben bu şekilde ortaya lira atmaktan vazgeçtim, lirayı kıymetlendireceğim derse, lirayı kıymetlendireceğim demek lira tutmanın getirisi yükselecek demek. Onun Türkçesi faiz art. Bunu yapacağım derse eğer en azından liranın daha da fazla değer kaybetmesine engel olabilir. Ha, yapmayacağım derse e, o zaman belki biraz daha sopayla iş yapmak mümkün. Çok uzun süre değil ve bunun arkadan gelen zararı şu anda da gördüğünüz gibi çok daha büyük aslında. Ama bu aralar artık iyice e, vakayı adiyeden olan aklı başında iktisat politikası yapacağımıza bakın biz ne kadar akıllıyız, kimsenin düşünmediği şeyler yapıyoruz diye böyle bir garabet çıkartabilir miyiz karşınıza? Olmayacak şey değil. Olup durduğu için söylüyorum bunu. Ama olmamasını ummak gerekir. Kurun yukarı zıplamasının kendisinin enflasyonu arttırıcı etkisi var. Çünkü ithal olarak aldığımız her şeyin fiyatı mekanik olarak artıyor kur yükseldiğinde. Bunun içinde çok önemli olanı e, enerji fiyatları. Çünkü biz enerjinin hemen hepsini ithal eden bir ülkeyiz. Petrolü, doğalgazı ithal eden bir ülkeyiz. E, bunlar da üretimin her tarafında girdi olarak kullanılıyor. Petrol fiyatlarının artması, ulaşım fiyatlarının artması, e, enerjinin genel olarak e, pahalanması Türkiye'de enflasyonu yükseltiyor. İthal malların fiyatlarının artması da böyle. Dolayısıyla bir etkisi enflasyonun yükselmesi. Bir diğer etkisi Türkiye'de iki bin on sekiz yılında kuvvetle ortaya çıkmış olan, e, gene kötü iktisat politikasının sonucu olan döviz cinsinden borçlu fakat lira cinsinden gelir elde eden bir alay şirket var. Şirketler geçtiğimiz iki yılda döviz borçlarının bir kısmını kapattılar. Bunu e, Toplam istatistiklerde görebiliyoruz. Ama hala çok büyük ölçüde borçlu durumdalar döviz cinsinden. Dolayısıyla döviz borcunuz varsa eğer ve lirayla gelir elde ediyorsanız elde ettiğiniz lira aynı lira, ödemeniz gereken dövizin lira karşılığı birdenbire zıpladı gitti. Bu şirketlere büyük zararı var. Bu şirketlerin bir kısmı zaten batıktı, bir kısmı batmanın dibinde batmamak için debeleniyordu. Ee, onlar sıkı bir darbe yemiş oldular şu anda. Ee, dolayısıyla Türkiye'nin üretici sektörlerine de zarar verecek bir şey. Bir tane iyi tarafı var diyeyim. Ee, o da lira ucuzladığı için yurt dışından Türkiye'ye talebi arttırıcı bir yönü var bunun. Bu çok fazla değil maalesef. Şunu hemen göreceğiz. Dış ticaret açığını hızlı kapatıyor Türkiye'de liranın değer kaybetmesi. Fakat bu ihracatımız arttığı için değil, ithalatımız azaldığı için. Yurt dışından aldığımız şeyler bize pahalı geldiği için hemen almamaya başlıyoruz. Onun bir tarafı hani ha tamam canım ne bileyim işte ithal bira içmesinler falan olabilir. Ama bir tarafı da ithal girdileri almadığımız için yurt içinde üretim yapamaz olmak, işsizliğin artması vesaire. Bunlar yıkıcı şeyler elbette. Ee, ama yurt dışına ihracatımız bu hızla artmıyor. Çünkü şunu artık biliyoruz. Ee, bizim ihracatımızın hassas olduğu şey döviz kurundan ziyade ihracat yaptığımız piyasaların, bu büyük ölçüde Batı Avrupa demek, İthalat yaptığı, ihracat yaptığımız piyasaların e, büyüme hızı. Oralarda işler iyi gittiği zaman hemen her döviz kuruyla ihracatımız artıyor. Kötü gittiği zaman lira istediği kadar değer kaybetsin, o kadar çok ihracat yapamıyoruz. Şu anda haliyle orada da işlerin iyi gitmediği zaman. Hani turizme etkisi var ama şu anda Türkiye'ye gelecek olan turistin birinci derdi işte euro sekizden mi, sekiz buçuktan mı, dokuzdan mıdan ziyade işte hani uçağa binilir mi, Covid ne olur vesaire olduğu için o etkiler epey baskılanmış durumda. Ama e, hani bir iyi tarafı dış ticaret açığını kapatıyor olması. Son olarak bu Türkiye'de özellikle önemli ve iktisat politikasını çok fazla yön veriyor. E, Türkiye'de insanlar, ki Türkiye bunda yalnız değil, e, işlerin nasıl gittiğine genel olarak hani ya benim işim kötü gidiyor ama ülkede işler iyi gidiyor mu ya karar vermek için baktıkları temel bir gösterge döviz kuru. Doların böyle tık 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 yükselmeye başladığını gördüğünüz zaman aa tamam gene oldu işte demeye başlıyorsunuz. O kuvvetli bir etki. Hem iktisadi sonucu var. İnsanları kriz algısına ittiği için tüketimlerini kısmaya, işler kötü gitti davranışına itiyor. Hem de siyasi sonucu var. Çünkü hani bu memlekette ikinin bir iktisadi kriz oluyor. Olduğu zaman da her seferinde iktisa- siyasi sonuçları da oluyor. Siyasetçiler de bunu biliyorlar. Dolayısıyla kurun baskılanmaya çalışmasının önemli bir nedeni zaten insanlara işlerin ne kadar kötü gitmekte olduğunu göstermemekte. E, bu yapılamaz hale geldi.
Türkiye'de şu anda bir iktisat politikası yok. Hani beğeniyoruz, beğenmiyoruz falan değil. Veyahut da ya bunlar çok karışık işler falan değil. Şu anda ne yapılmaya çalışılıyor? Veya şu anda yapılmaya çalışılan şey başarılı olursa bundan nasıl bir iyi sonuç bekleniyor diye sorduğunuz zaman buna cevap verebilecek hiç kimse yok. Baktığınız zaman mütemadiyen bir eliyle ne diyeyim ben gaz yağıyla yangın çıkartıp diğer eliyle çay bardağıyla bunu söndürmeye çalışan bir iktisat politikası görüyorsunuz. Şimdi buna bak, bakıp da ha tamam e, bak bu sefer olmadı ama aslında olur filan demek söz konusu değil. Ya elini bir gaz yağından çek ilk önce. Ondan sonra da şu karşındaki yangını nasıl söndüreceksin bunu doğrusunu söyle. Ondan sonra bu yangın bir daha nasıl çıkmayacak? Buna ilişkin hani üç şey söyle ve bunların ikincisi birincisiyle ta baştan çelişiyor olmasın. Türkiye'de bunun eksikliği o kadar kuvvetli ki hani sadece Merkez Bankası şunu yapsın. Ya B D D K'nın bunu yaptığı, maliyenin bunu yaptığı, adalet sisteminin bu şekilde işlediği, ekonominin genel olarak böyle olduğu, siyasetin genel olarak böyle olduğu bir çerçevede Merkez Bankası ne yapsın? Bıraksan dünyanın en iyi Merkez Bankası olsa, istediğini yap, bildiğin gibi yap desem gene yapabileceği son derece sınırlı. Siz eğer paranız diğer paralar karşısında değer kaybetmesin istiyorsanız paranızın insanlar gözünde kıymetli olmasını sağlamanız lazım. Bunu yapmanın yolu bir şekilde dedirteceksiniz ki insanlara sen böyle yapma. Lira tutmak senin için daha iyi bir tasarruf. Nasıl yapacaksınız bunu? Bakacak diyecek ki vatandaş, ha, eğer lira tutuyor olsaydım öyle bir getiri elde edecektim ki bu enflasyondan fazla beni tasarruflarım bakımından yüceltecekti. Daha fazla getiri getirecek. Demek ki yapılacak birinci iş gene buraya geliyor. Faizi yükseltip lirayı hakikaten matah bir şey haline getirmeniz lazım. İnsanların, ha tamam ben lira tutayım, lirayla getiri elde edeyim. Bu getiri beni enflasyondan koruyacağına göre şimdi artık dövize yönelmeme gerek yok. Dövizimi satayım, lira alayım bu sefer demelerini istiyorsunuz. Mekanizma bu. Yapılabilir bir şey bu. Ama bunu yapacak bir iktisat çerçevesi lazım. Hani sadece kur sorunu, sadece Merkez Bankası sorunu değil. Türkiye'nin genel yönetişim sorununun yarattığı sorunların hepsinin birden su üstüne çıktığı bir an görüyoruz şu anda. Ve bunları olduğu gibi düzeltmeden de sadece bir ucunu yamamanın yolu yok. Bunu yapmaya çalıştığımız için zaten şu anda patladı gene.